Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın şöyle fıstıklı yelek modeli yapacağız arkadaşlar. Ee, modelimiz çok güzel. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ee, şöyle e, yine ben kalan ipimi değerlendireceğim arkadaşlar. Aynı model, aynı renk olmasını istiyorum. O yüzden çok az bir ipim kalmıştı. Onunla sizlere kısacık bir model anlatacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Ee, ilmeklerimiz dört ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. dört artı dört diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir model, iki, üç, dört, iki ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. iki ilmek bu kenar, iki ilmek de bu kenar için toplamda dört ilmek daha ekliyorum arkadaşlar. iki başlangıç, iki de bitiş için. Şöyle düğümümü attım. Yapımına geçiyorum. Sizler lastiğinizi ördükten sonra yapım, yapmaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şimdi direkt modelimi uygulamaya geçeceğim. Lastik yapmayacağım alt kısmı için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğim. Bir tane düz. Bakın bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. Bir düz, bir, iki, üç ilmek ters. Bir düz, üç ters. Bir düz, üç ters. Bir düz. Buraya düz denk geldi modelimiz için. Burada, burayı da kenardakini de ters yapıyorum arkadaşlar. Buradakini düz yaptım. Tersli başladık. Burayı da e, düz ilmeğimiz denk geldiği için buradakini ters yaptım. Yine buraya da ters gelseydi buradakini düz yapardık. Yani hani ayrı olsun modelimizden diye. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi ön yüzüne geldik arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve kenardaki ilmeğim düz. üç tane ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın şöyle. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve gördüğüm gibi örüyorum arka yüzünde. Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar, bakın. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Bir sıra daha örüp geleceğiz arkadaşlar. Yani ön yüzünü aynı şekilde öreceğim. Gördüğümüz gibi üç ters, bir düz, üç ters, bir düz. Bu şekilde bakın. Ee, şimdi arka yüzünde öreceğim. Yani şurayı arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Arka yüzünde ördüğümüzde burası altı sıra olacak. altı sıramızı örmüş olacağız. Arkasında da yine terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi altı sıramızı örmüş olduk. Bakın şöyle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düzümü ördüm. bir, iki, pardon arkadaşlar, bu üç ilmeği örmeden bakın tersimi ördüm. Düzümü ördüm. bir, iki, üç tane tersimi ördüm bakın. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altıncı sıradan şöyle şuradan giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. bir. Hemen yanından giriyorum. Ee, şöyle doluyorum bakın. Yanından giriyorum. iki. Doladım. üç. Doladım. dört. Doladım. beş. Bakın sırasıyla doladım. altı. Bakın altı tane ilmeğimi çıkardım. Bir düz, bir, iki, üç. üç tane ters. Bakın. Yine buradan aynı şekilde buradan giriyorum. bir, doladım. iki, doladım. üç, doladım. dört, doladım. beş, doladım. altı tane ilmek çıkardım. Buradaki ilmeğimi de örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Bakın tekrar bir, doladım. iki, doladım. üç, doladım. dört, doladım. beş, doladım. altı. Bakın altı tane ilmek çıkardım. üç, bir düzümü örüyorum ve üç tersimi örüyorum. Kenardaki düz ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Buraya da aslında bir modelde buraya uygulayabiliriz. Şöyle bakın. bir, iki, üç yine modelimizi uygulayalım. Görseli güzel olması için. iki, bakın doluyorum. Doladım. Bir tane ilmek çıkardım. Doladım. Bir ilmek çıkardım. Son ilmeğimi de örüyorum. iki, bir ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle ilmeklerimi doldurdum arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bakın.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters. Pardon arkadaşlar, buradaki ilmeklerimi hepsini beraber örmeden alıyorum bakın. Örmeden aldım. Bir düz, iki, üç ilmek düz örüyorum. Bakın. Yine buradaki ilmeklerimi ipimi kendime alıyorum ve örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. İpimi kendime aldım. Bakın örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Yine buradaki ilmeklerimi örmeden ön yüzünün, arka yüzünün ipimi arkada alıyorum ve üç tane düzümü örüyorum. Burası arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünde bu şekilde. Şimdi ön yüzüne geldik. Bakın şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir, iki, üç ilmek ters. Şimdi buradaki tüm ilmeklerimi bakın beraber topluyorum arkadaşlar. Bir tane düz örüyorum. Bakın şöyle. Buradaki ilmeğimi de tekrar düz olarak örüyorum. Bakın. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. Buradaki ilmeklerimin hepsini beraber düz olarak bakın. Hepsini bir topladım. Tepedeki tek ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. bir, iki, üç ilmek ters. Buradaki tüm ilmeklerimi beraber örüyorum. En tepedeki ilmeğimi beraber bakın bir daha ördüm. Şimdi burada bir, iki, üç ilmek ters. Bakın. Buradaki ilmeklerimi toplu olarak örüyorum. Tekrar örüyorum. Düz olarak tepedeki ilmeğimi ve bir ters, kenar ilmeğimi de düz. Bakın arkadaşlar, birinci modelimizi bu şekilde tamamladık. Çok güzel bir model bakın. Gerçekten muhteşem. Şöyle duruşuyla çok hoş bir model. Yeleklerde kullanabileceğimiz anne yelekleri alize e, iplerle örebilirsiniz. Bakın E, yine annelere, babaannelerimize, anneannelerimize diyelim ki hediyelik yelek öreceğiz. Böyle bir, bir kalın yani Alize'nin yani süperlanayla olur veya başka kalın iplerle bakın bu şekilde duruyor. Böyle örebilirsiniz. Alize ince iplerle de çeyizlik yelekler örebilirsiniz arkadaşlar. E, modelimiz de bu şekilde bakın. Şöyle bir sıra boş gittikten sonra yani gidip gel e, şöyle e, modelimizi kapattık. Şimdi bakın şu sıramızı e, bir sıra arka yüzünden öreceğiz. Yine ön yüzünden modelimizi kurup altı sıra burayı düz öreceğiz. altı sıra düz. Sonrasında yine tekrardan modelimizi uygulayacağız. Bakın. Çok hoş ve güzel bir model. Şöyle de göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.